Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün takipçilerimizle beraber Güç Ligi moduna başladık. Güç Ligi kasacağız. Burada kimi yasaklasak arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. Amber'ı yasaklayalım ya. Ben de kimi alayım? Dynamic'i alayım. Oyunun sesini kapatmayı unuttum. Normalde oyunun sesini kapatıyorum arkadaşlar ben. Şu an karakter seçimlerimiz düzgün gibi gözüküyor. Rakip ne yapacak? Bekleyelim. Büyük ihtimal biz bunların içinden geçeriz arkadaşlar. Biraz belki sıkıntılı olabilirler mi? Aslında olabilirler ama bakalım. Yine de kendimize ve takımlarımıza, takım arkadaşlarımıza güveniyoruz. Hemen şöyle ilk maçımıza başlayalım. Go bro, let's go pat. Oo, adam A F K. Sıkıntı aga. Alırsın bunu. Alırsın Lasko. Alırsın. Çok güzel. Gel geri. Çok güzel. Tamam, harika. Tamam arkadaşlar, büyük ihtimal biz bunların içinden geçeriz. Aslında benim o an orada ölmeyip direkt o önlerindeki taşı yıksaydım çok güzel olacaktı. Gir abi, gir abi, gir abi, gir abi, gir abi. Nasıl ölmedi lan o? Hadi be, üç kalmış. Neyse, belki Laskopat eğer gücü kullanıp içeri giderse yıkabiliriz. Abi vermeyin onları. Tamam, çok güzel. Hiç gerek yoktu. Güzel oldu. İlk maçımızı aldık. Hemen ikinci maçımızı aynı taktikle arkadaşlar hızlı bir şekilde go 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 yapıyoruz. Rütbe kasacağız arkadaşlar. Güç ligi. Jet ski'yi alalım. İlkini vermem aga size. Alma, verme. İlkini sakın verme. İlki çok önemli çünkü. Çok güzel. Jesse kaptırma sakın. Tamam, çok güzel. Harika oldu. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Biraz hasar vermemiz lazım ama Hayır, bu kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Büyük ihtimal maçı <laughs> yenilebiliriz. Hasar veremedik çünkü. Güzel kapandılar. Aldık, tamam aldık. Çok güzel, harika. Al arkadaşlar, alın arkadaşlar, alın arkadaşlar, alın arkadaşlar. Beni koru, beni koru, beni koru. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Harika. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gir abi, gir, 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 gir. Tamam, aldık, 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 hadi. Hadi be. Biraz daha girmemiz lazımdı. Şimdi var ya, vermememiz lazım. Verirsek bunlar bizi çevirebilirler. Çünkü bizi defans yapacak adam yok şu an. Bitir onları, bitir. Ya giremez miyiz acaba? Bu ne lan? Çok güzel. Ben de bunu düşündüm yaparlar mı diye yaptılar. Evet, ilk maçımızı aldık. Hemen şöyle güç puanımızı kasalım. Gördüğünüz gibi üçüncü gümüş üçteyiz. İkinci maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Ödül avı modunda şu an bizim karakterlerimiz daha iyi ama e, yapmamız gereken bir taktik var. O da şöyle, ileri gitmemiz lazım. İleri gitmememiz lazım. Çünkü geriden ateş edersek daha iyi bu oyunda. Şimdi bakalım işimize yarayacak mı taktiklerimiz. Tamam, çok güzel, aldık birini. Hiç gitmeyin abi, gitme gitme gitme. Bak gitmeyin işte, gitmeyin. Ya gitme diyorum işte, gitme. Çok güzel. Gitme gitme. Çok güzel. Gitmenize gerek yok arkadaşlar, gitmeyin. Geri gel, geri gel, geri gel, gitme gitme. Şöyle taktik yapmaya çalışıyorum anlarlar mı diye. Ha, orada adam, ha, vurdum bu arada.
Nerede bizim çocuklar? Bu tarafta. Hemen şöyle bir gidelim. Şurayı bir açalım. Amacım orayı açmaktı zaten. Tamam, çok güzel. Şurada biri var. Tamam, çok güzel. Hayırdır koçum, bizi mi öldüreceksin? Sen de şöyle bir öl aslanım. Sen de şöyle bir öl yeğenim. E ne yapacağım? Bizi mi öldüreceğiniz ya? Rehavete kapılmayın arkadaşlar. Rehavet. Şöyle sana indireyim. Canını azaltayım. Evet arkadaşlar, içlerinden geçtik gördüğünüz gibi. Çok güzel. İkinci maçımızı da gayet güzel alıyoruz ve bayağı bir farkla aldık. Ve şu anki maçımızı yeneceğine eminim. Takımıma güveniyorum. Bu tarz herhalde biz elmasa kadar <laughs> gideriz galiba. Çok güzel arkadaşlar. Oha. Gitme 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 gitme. Neyse tamam. Aa, sıkıntı yok. Onlar hiç sayı alamamış. Çok güzel. Çok güzel. Ölme ölme, harika. Harikasınız beyler. Harikasınız. Kaçaman. Hayır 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 hayır. Hayır be, hata oldu. Oha, beni bir öldü. Beni ha, başkası öbürü de ölmüş. Beyler dikkat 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 arkadaşlar. Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Ya geri gel diyorum. Bak halen geri gelmiyorsunuz. Geri gel, takım yapacağız, takım yapacağız. Çok güzel. Burada biri var, pusuyor. Tam önümüzde. Tamam, çok güzel. Nereye? Hayırdır, beni mi öldürüyorsun? Tamam, çok güzel.
Hadi be. Güzel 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 güzel. Süper. Çok güzel Lasko. Öl lan. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızın içinden geçtik. Bunlar pusarak bizi öldürmeye çalışıyor herhalde halen. Artık ikinci maçı saldık. Çok güzel bir ikinci maçımızı tamamladık. Altın bir oldum mu? Olmadım. Hemen seri bir kasalım biz. Üçüncü maçımızda kuşatma olarak oynadım. Arkadaşlar ilk roundda felaket bir şekilde yendik. Hemen ikinci rounda geçiyoruz. Hadi beyler aynı şekilde. Al abi al. Oo, güzel taktik yaptılar ha. Sersemleterek oynuyorlar. Vermeyin abi, vermeyin, vermeyin. Aldınız mı vidaları? Çok güzel. Tamam, onu da aldık. Şöyle sen bir Sandy'cim kaybol. Robot girişini yap oraya. Şöyle açalım arkadaşlar orayı. Evet evet, vur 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 gençler, vurun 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 vurun. Gavura vurur gibi vurun. Hadi iki bin kaldı be. Bir tane de atabilsem bitecekmiş. Neyse arkadaşlar, üzülmek yok. Ya içeri gidip şey atmaya çalışıyorum ama atabilir miyim bilmiyorum. Neyse Laskopat oradan gidiyor herhalde. O patlatacak orayı. Şu an şeyin bir önemi yok arkadaşlar. Ben de gideceğim artık. Şansımı deneyeceğim. Tamam, aldık. Böyle olacağını biliyordum. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımızı aldık ve altın bir oldum. Çok güzel. Gelsin paralar, gelsin arkadaşlar. Hemen ikinci altın ikiye gidelim. Altın ikiye doğru <laughs> gidiyordum ve çok güzel bir takım yaptım kendime. Sağlam oynuyoruz gerçekten ve çok rahat böyle buralara, kristallere, ne bileyim buralara falan çok rahat geleceğimizi düşünüyorum ve sağlam bir yıldız puanı alacağız bu sene. Ama Jetski Jack'i almayı istiyorum ya. İnşallah alacağım arkadaşlar. Hatta şöyle bir deneme yapalım. Bu karakteri alacağım. Gördüğünüz gibi. Şöyle dalgalarımın içinde girdaplarım. Çok güzel bir karakter ya. Bunu almak istiyorum. Evet, şöyle arkadaşlarımız da e, çevrim dışı oldu gördüğünüz gibi. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler.